Hatice Kübra. Gel. Gelsene abla. Gel oyun oynayalım seninle. Biliyor musun nasıl oynayacağız? Şimdi ilk kim oynasın?
Ben.
Bak, tamam mı? Sen geç bu tarafa. Geç geç geç, ben de o tarafa geç. Hatice Kübra dur. Sen buraya geçsin. Ben bu topla yapacağım. Arkadaşlar şimdi şöyle yapacağız. Balonu havaya atacağız ve buraya dolduracağız. Onu havaya at, bunlar doldur.
Hadi.
Bu.
Topları doldur. Doldur doldur doldur. Doldur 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 doldur. Toplar gelmedi. Doldur.
Geldi.
Aa, geldi. Tamam.
Dur.
4, 5 tane koymuş.
Aferin.
Aferin kız. 1, 2, 3, hadi. Doldur doldur doldur. Balon gelmesin. Balon nerede? Çabuk balon geliyor. Aa, balon geldi. Tut. Aferin. Hepsini doldurmuşsun. Aferin çak.
Alkış.
Gel çak. Bu balonu hadi. Açsana. 1, 2, 3, at. <laughs> Birinci deneme normal. Aşağıdan böyle atacağız. Hı hı. Yerden. Oo, hepsini vurdu. Şimdi sıra. Ay. At. Hayır, olmadı. Tekrar. Hayır, hızlı at. <laughs> Atamadın.
1, 2,
3, 10. Hadi at. Ben bir deneyeyim. Ben deneyeyim mi? Ver ben deneyeyim. Bak. Onları yapalım. Bak şu şeyden tutuyorsun. Çekil. Şöyle atıyorsun, hızlı at. Hadi hepsini birden de sıraya yapalım. Geç. Hadi vur. Adam böyle atacağız. Hı hı. Aferin. Hadi. Oo, bir tanesini vurdu. Şimdi hepsini vur. Yerden. Oo, hepsini vurdu. Şimdi sıra. Ay. At. Hayır, olmadı. Tekrar. Hayır, hızlı at. Abi şimdi dur. Geç. Hadi.
At.
Hadi başla.
Hızlı. Bak bu tarafa doğru at. Bak hayır, bak ortadan vur.
Hadi. Hadi sana.
Tamam. Aa, bir tanesini düşürdüm. Bak hızlı. Ay. Aa. Oo, hadi onu düşür.
Aferin.
Aa.
Aferin.
Şimdi sen.
Şimdi başka bir oyun bulalım mı? Tamam mı?
Tamam.
Şimdi ikimiz oynayacağız bu oyunda. Tamam hadi topumuz ortada kalsın.
Bir, iki,
2, 3, başla. Oo, sen koydun ama atamıyorum. Hadi hızlı hızlı hızlı. Evet hızlı. Vermiyorum. Hadi Kübra. At. Niye atamıyorum? Hızlı. Atamıyorum. Hadi hızlı. Hadi. Hadi. Aferin girdi. Atamıyoruz Kübra, kalk. Kalk al burada al. Hadi hızlı. 1, 2, 3 hızlı. Girmiyor, doldu sepet. Hadi hızlı atıyorum. Çabuk hızlı. Hadi al bunları da. Hadi. Hadi atalım. Topumuz bitti. Çabuk koş orada. Şey doldurduk topları. Sen o topları bana atacaksın. Ben de bu sepetle onları tutmaya çalışacağım. Hadi at başlasın. Hayır hayır hızlı hızlı. Sepettekilerini at. Abla öyle değil, tek tek böyle. Çiçekler böyle yukarıdan at. Hadi. Hatice Kübra hadi atsana ablam. Hadi gel. Hadi. Hadi. Bak şöyle sen sepeti tut. Sen sepeti tut. Of atamadım. Dur ben atacağım sana şimdi. Hadi tut sepeti. Hop. Hop. Ama sepeti sen sallıyorsun. At sepeti tut. Tut. Hadi hadi. Aa. Bak çevirme. Sallama kız.
Ah! Bu sefer büyük topla atacağım. Ah, vuramadım. Şimdi sen bana at. Bak senin için böyle tutuyorum. Hadi.
Bana.
Aferin hadi. Bandı. Al gol at. Oo, attı bir tane. Aa, tamam bunu at. Ha, bir tane daha çıktı. Hızlı. Yemek yapalım mı? Ben acıktım. He?
Tamam anne yapayım.
Ve ya içine. Anne ben daha çok. Bunu böyle atalım. Hadi hızlı. Hadi. Topla ablam. Ben daha çok toplayacağım.
Ben sen vardım böyle. Anladın?
Ne?
Sen sen böyle.
Sen benden çok mu toplayacaksın?
Çok olmuş.
Niye? Hadi hızlı hızlı. Sonra bunları yukarıya atacağız. Böyle havaya fırlat. Havaya fırlat. 1, 2, 3. Wow! 1, 2, 3. Wow! Bak. Aferin.
Baba. Baba.
Bye bye. Ben acıktım, bana yemek yap.